Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi iki kalemle kolay kolay işte böyle bir çizim çizim yapacağız. Bu çizim az ileride işte eskilerin çizimi. Mesela sözüm hemen koyayım. Ee, şimdi başlıyorum. <coughs> İki kalemle çizebiliriz. İki kalem, iki kalem. Anne, anne, hem silinir kalem. Ay sil, sadece silinir kalem nerede? Hayır, silinmez kalem. Hey. Ben burada bir tane söylememiz. Hadi bakayım bak. Hadi arkadaşlar çizmemizi çizdik. Şurada gösteriyor Allah. Hmm, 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 hmm. Burada çizimimiz Allah'ın belasından çok güzelini çizdik ama burada on beş dakika kalacak. Hadi video bitsin.